Of, çok da çişim geldi ya. Nereye yapacağız ya? Ha, iyi denk geldi ha.
Hepinizin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine batsın. Kim var orada?
Sifon nerede yahu? Heh, buldum.
Bu imkansız.
Lan, lan sallayıp durma şunu.
Çalışıyor, çalışıyor. Nasıl oldu bilmiyorum ama çalışıyor. Zaman makinem çalışıyor. Biliyordum, biliyordum. Ben başarısız değilim. Dünyanın en büyük icadını yaptım. Bu da sana kapak olsun Hawking. Kapak olsun sana Einstein. Solucan delikleri bir tarafınıza girsin. Paralel evrenler binsin size. Ne oldu ha? Gördünüz mü ne oldu? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Kimse görmedi mi? Nereye gitti lan bu?
Tamam arkadaşım, tamam çıktık, Allah Allah. Oo, öğlen olmuş arkadaş. Amma işemişiz be. Haklı tabii millet. Ne biçim giyiniyor artık insanlar be? Şu tiplere bak. <laughs> Moda kendini tekrar etmeye başladı ha. Biz bunları 30 sene önce giyiyorduk arkadaşım. Ben de arabam eskidi diye üzülüyordum ha. Millet hala 70 model arabalarla geziyor. <laughs> Yürü! İyi toplamış ama arabaya ha.
Önüne baksana be amca.
Ulan ben senin anan...
Nerede buluşacağız kızlarla?
Hemen şurada ilerideki muhallebicide.
Yalnız en başta söylüyorum. Neydi o kızın adı? Yasemin mi? Ay ay ay, Yıldız. O benim. Bak baştan söylüyorum, tamam mı?
Sabricim o konuda söz veremem valla. Kim kaparsa kız onun olur.
Ulan Yaşar ne adamsın ya. Söylüyorum işte baştan. Yaktım abayı o kıza oğlum.
Ya 10 metre uzaktan gördün kızı. Ne ara yaktın abayı oğlum?
Bilmiyorum abicim. Daha tanışmadan çok farklı bir kız olduğunu hemen anladım.
Ben anlamam birader. Kız kimi beğenirse o kazanır.
Ya Fener kimle oynuyor bu akşam?
Adana Spor'la.
Eyvallah. Adana Spor mu? Adana Spor hangi ara Süper Lig'e çıktı be? Ver bakayım şunu. 10 Eylül 1980. Ne? 1980 mi? Ana lan 1980'deki bütün insanlar zaman yolculuğu yaparak 2013'e gelmişler. Neden 2013'e geldiniz? Bizden ne istiyorsunuz ulan?
Beyefendi ne yapıyorsunuz?
1980 neyinize yetmedi be?
Neden bahsediyorsunuz? Kendinize gelin, bırakır mısınız yakamı?
Lan galiba ben 1980'e geldim Allah'ım. Ne yapacağım lan ben? Yıldız eve gitmezsem öldürür beni. Ama eve gidersem de öldürür. Eve almazlar ki beni. Allah'ım beni kimse sevmiyor.
Binaya taş atan anarşist burada.
Hop hop hop, ne yapıyorsunuz be?
Ekipler buraya gelin hemen.
Anam.
Gel lan, lan anarşist kaçma lan gel. Gel lan buraya.
Allah'ım, Allah'ım ben nasıl geri döneceğim?
Gel ulan.
Aa, affedersiniz. Tabii ya, ben tuvaletle buraya geldim. Lan bırak öksürmeyi, hemen dışarı çık. 2013'e geri dönmeliyim. Çabuk, çabuk çık.
Ne diyorsun be?
Bu değilmiş be. Bu değil. Ay bu da değil. Ulan bu da değil be. Buldum. Hadi oğlum hadi çalış.
Nereye gitti lan bu?
Amirim birden kayboldu.
Ulan biraz s**madınız adama be.
Lan yakalayın, elimiz boş dönmeyek.
Ulan hayvan önüne bakmadan nasıl koşuyor ya? Böyle ayıları sabaha kadar döveceksin. Vallahi bunu yapan sen olsaydın Sabri, affetmez ağzını burnunu kırardım.
Ay şarap çanağına ya. Battı üzerim be. Ben bu halde nasıl buluşacağım kızlarla ya?
Lan ne olacak, bir şey olmaz. Filinta gibisin.
Yok birader ben böyle gelemem ya. Üzerimi değiştirmem gerek.
Ben beklemem birader. Ya kızlar kaçar maçar.
Oo, iyi tamam madem sen git. Ben üzerimi değiştirip gelmeye çalışacağım.
<laughs>
Ay, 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 ay öldüm. Ay öldüm, bittim. Bunlar ne be? Ha, içliyim. İçliyim nerede lan? Allah Allah. Araba. Ulan araba yok. Yanlış yere mi geldim lan ben? Bizim ev nereye gitti? Hayda. Ulan bir gün eve içkili geldik, dakikasında anahtarı değiştirmişler.
Hadi şunu geçmem lazım. Hadi oğlum bastır. Bas gaza, bas, bas gaza.
Ay şekerim biz de hafta sonu Kabo Gölü'ndeki dağ evine gidiyoruz kısmetse. Sezonu açalım dedik İstanbul. Hep yağmur çamur çekilmiyor vallahi. Oğlum sesini kıs azıcık şunun. Ne konuştuğumu duyamıyorum.
Anne şu an durduramam. Şu an durduramam anne.
Afet Hanım, anneniz sizi çağırıyor.
Ay of anne. Nen var anneciğim? Niye beni çağırdınız?
Kızım hadi. Akşam yemeği yiyeceğiz, sofrayı hazırla.
Arkadaşlarımla eğleniyordum. Sırası mı anneciğim?
Kızım arkadaşların kaçmıyor ya. Hep oradalar nasılsa. Baban sırf senin için gece kulübü açtı alt kata. Bütün arkadaşlarını maaşa bağladı. Artık daha ne yapsın? Hala niye vır vır yapıyorsun? Hadi git salatayı hazırla.
Of diyorum, başka da bir şey demiyorum anneciğim.
Arkadaşlar 10 dakika ihtiyaç molası.
Selamun aleyküm.
Ay, ay bu kim?
Benim anahtar bozulmuş, açmadı. Yıldızcığım, karıcığım. Yemin ederim hiçbir şey yapmadım. O kadına parmağım dahi dokunmadı.
Ne oluyor be? Tövbe tövbe.
Kayınvalideciğim, beni tanıyorsunuz. Hiç çapkınlık yaptığımı gördünüz mü?
Ulan ben senin var ya.
Ne yapıyorsun oğlum? Babanı tanımadın mı lan?
Yazık. Fukara herhalde.
Ne yazığı anne? Vur oğlum Zeki vur.
Ulan manyak mısınız? 2 dakika dışarı çıktık, unuttunuz mu hemen babanızı? Peki bu ev ne böyle ha? Aa, yoksa benim altılı kuponunu mu oynadınız?
Bak polisi arıyorum hemen gitmezsen.
Ya şaka yapmayın be. Ha sakaldan mı tanımadınız? Peki sesimi de mi tanımadınız?
Oğlum bak git kafanda kırarım bunu ha.
Zeki kendine gel. Vallahi alırım ayağımın altına ha. Şu tipe bak be. Sıfatına s**tım. Nasıl?
Oğlum gel babana. Gel hadi gel. Gel gel. Tosun. Tosun oğlum gel babana gel. Gel hadi gel gel. Hadi aslanım.
Tam olarak neden bahsettiğinizi anlayamadım bey amcacığım. Sanırım kendinize ait olmayan bir mülke yasal olmayan yollarla girdiniz. Maalesef polisi bilgilendirmek durumundayız.
Ne? Ne? Aman Allah'ım. Sen benim oğlum değilsin. Sen benim oğlum olamazsın.
Bebek karakolu.
Merhaba, ben Yıldız Çakıldak. Evimize yabancı biri girdi. Hemen ekipleri...
Ne yapıyorsun be kadın? Oh!
Ay!
Oh! Ah! Ay, ah, ay. Ay çok kötü bir kabus gördüm ha. Geçmişe gidiyordum. Bütün hayatımı mahvedip geri geliyordum.
Bugünün geleceğini biliyordum.
Ha? Ha? Yaşar!
Sabri.
Ne yapıyorsun lan evimde?
Bu soruyu ben sormalıydım.
Aa!
İstersen seni biraz aydınlatayım.
Ne? Ne?
Nasıl olsa birazdan öleceksin. <laughs> 10 Eylül 1980 yılında seninle birlikte yürürken, <laughs> yani genç Sabri ile birlikte yürürken bize bir adam çarptı. Ve tahmin et bakalım o adam kimdi?
Erol Evgin.
Ne Erol Evgin'i salak?
Halit Akçatepe.
Hayır!
Buldum Bonanza.
Sendin o Sabri.
Evet bendim.
Çok ilginç değil mi? Zamanda yolculuk yapan biri vardı ortada. Bunu nasıl mı anladım? İşte hayatımı değiştiren bu fotoğrafla.
Bu ne lan?
Bu değil tabii. İşte bu fotoğraf. Senin hayatını da değiştirdi tabii. <laughs> Gelecekten gelen bir fotoğraf. Arkasında tarihi ve skoru yazan bir fotoğraf. Bak, senin üzerinde kimin forması var?
Rıdvan Dilmen.
Ya Rıdvan Dilmen. Şu ufacık fotoğraf sayesinde gördüğün bu muhteşem hayatı yaşıyorum. Hayatımın en büyük bahsini oynadım. Tam 8 yıl boyunca para biriktirip bu maça yatırdım.
Peki ben nasıl bu hale geldim?
Kader, ıslanan kıyafetlerini değiştirmek için eve giderken yolda bir araba sana çarptı. Hafızanı kaybettin. Bütün aksilikler seni buldu. Sokaklarda yaşamaya başladın. İtin, köpeğin yanında ele avuca muhtaç kaldın. İşte bu sensin Sabri. Asıl olman gereken yerdesin şu an.
Kocacığım, Yaşar'ım seni bekliyoruz. Yemek hazır.
Tamam hayatım, geliyorum hemen. Sen de ölüme gidiyorsun.
Seninle tanıştığım güne lanet olsun.
Bak, görüyorsun değil mi? Ne kadar mutlular. Sen bunu başarabilecek miydin? Sen bu aileyi hak etmiyorsun Sabri. Deminden beri soracağım ama sormuyorum. Sorayım bari. Ne yapıyorsun sen?
Yavrucuğum 2 saattir uğraşıyor burada çaktırmadan ipleri keseceğim diye. Ay kıyamam ben sana.
<laughs> Yazık lan.
Hayır milim kesemedi. Bir şey de demiyorum.
<laughs> Ne alakası var canım? Bileklerim kaşındı.
Öldürün şunu! Çabuk! Hemen aşağı inin! Geri zekalılar! Bir beyinsizi bulamadınız!
Allah! Yapmayın ulan! Şeytan da olur ulan! Al çocuğu!
Kaçma lan! Buraya gel! Buraya gelme.
Çabuk bin!
Benim arabam! Vay! Benim arabamı çalmış.
Ulan ne hırsızı! Bin çabuk hadi! Ne yapıyorsun be?
Oh be, buradaymış.
Ulan ne adamsın be! Bu kadar şey yaşadıktan sonra ilk önce ruhsata bakıyorsun ha?
Herhalde bakacağım, daha kredisi bitmedi. Ulan sen benim arabamı nasıl çalarsın ha? Ben daha kayınçoya bile vermedim bu arabayı be.
Ne çalması be adam? Ben seni geçmişe yollayan profesörüm.
Ne? O sen misin? Doktor Emmett Brown sen misin? Abi vallahi çok seviyorum ben sizin filmi.
Ne filmi be? Ne diyorsun? Ben bilim adamıyım. Adım Doktor Ahmet Buran. Seni zaman makinemle geçmişe yolladım.
İyi yedin hıyar. Bak var. Sok işlerle uğraşıyorsun. Evim, ailem, her şeyim gitti ulan. Ben Yıldız'ı ne yapacağım?
Ya dur. Hepsini düzeltebiliriz. Halledeceğiz, dur lan.
Nasıl düzelteceğiz ya?
Seni tekrar geçmişe yollayacağız.
He, yaşasın. Teybi çalmamışlar.
Hey güzel Allah. Nasıl bir adam bu ya? Bak şimdi Sabriciğim. Durum vahim. Bu sensin. Bu şimdiki zaman, bu da 1980 yılı. Senin geçmişine gidip genç haline çatmanla uzay zaman devamlılığı bozuldu. Aslında bu etkileşim büyük bir paradoks zincirine yol açabilirdi fakat iyi kurtuldum. Böylelikle geleceğe geri geldiğinde zamanda kırılma oldu ve paralel bir evrene girmiş oldum. Nani, nani.
Şşş, ne yapıyorsun lan?
Hiçbir şey anlamadın değil mi? Neyse. Evet. Zaten anlamanı beklemiyordum. Şimdi gir içeri. Al şu sayacı da.
Lan bana bak, senin bir araban vardı hani plütonyumla çalışıyordu. Ne yaptın, sattın onu?
Ya geç içeri de plütonyumu. Seni geçen seferki olaylardan 2 dakika önceye göndereceğim. Böylece bütün bu kaosa sebep olan Sabri'yi durdurup her şeyi eski halinde bırakacaksın ve geri geldiğinde bütün hayatın eskisi gibi olacak.
Ha, bunu anladım.
Sakın bunu aklından çıkarma. Geçmişle ilgili hiçbir şeye dokunmuyorsun. Hadi yolun açık olsun.
Eyvallah. Ya şöyle iki lokma bir şey varsa versene ha. Yolluk. Yolda midem falan kazınır da.
Hadi hadi selametle. Kim tahmin edebilirdi ki ilk zaman yolcusunun tam bir geri zekalı olduğunu?
Hiçbir şeyi ellemiyorum. Hiçbir şeyi ellemiyorum. Hiçbir şeyi ellemiyorum. Yıldız!
Ay bu kim be?
Çok özür dilerim Yıldız. Ne desen haklısın.
Ne diyorsunuz siz amca, iyi misiniz?
Ne amcası be? Seni bir daha görmeyebilirim Yıldız. Ama şunu iyi bilmeni isterim ki seni çok seviyorum.
Kız Yıldız, senden para istiyor galiba.
Yok yok kız, bu sapık galiba, yürü yürü.
Eyvah, 10 saniye kalmış. Çabuk olmam lazım. Allah'ım, Allah'ım ben nasıl geri döneceğim? Ha, affedersiniz. Hayır, durun. Ha, buldum. Hadi oğlum hadi çalış.
Nereye gitti lan bu?
<laughs> Ben nasıl bir aptalım?
Binaya taş atan anarşist burada. Ekipler buraya gelin hemen.
Hepinizin canı cehenneme. İnsanlık için çalıştık, sokakta kaldık. Atom fiziği de profesörlük de yerin dibine batsın.
<laughs> Yapamadım. Engel olamadım.
Çalışıyor, çalışıyor. Nasıl oldu bilmiyorum ama çalışıyor. Zaman makinem çalışıyor.
Sifon çalışsana. Çalışsana sifon. Çalış ya, çalış be, çalış be.
Çalışmadı diye çöpe attığım zaman makinem çalışıyormuş. O zaman çalışmıyor diye çöpe attım, kettle da çalışıyordu.
Nasıl yaptın? Nasıl?
Ufacık bir şey yapacaktım, onu da batırdım. Bozuldu bu sifon da be. <laughs> Bu sifon da bozuldu.
Sifon mu?
<laughs>
Sifonu çalıştırıyormuş. İnanmıyorum. Peki taharet musluğu ne işe yarıyor o zaman?
Nasıl ya? Yoksa?
Sen ilk zaman yolcususun. Nereye gidiyorsun? Gel çabuk buraya, konuş benimle, konuş.
Üzgünüm ama karımla barışmalıyım doktor. Martı'ya da selam söyle.
Martı kim lan? Ne martısı? Taharet musluğu ne işe yarıyormuş? Bari onu söyle.
Yıkamaya. Adam. Şöyle. Allah'ım inşallah her şey eski haline dönmüştür. Bir daha içki mi? Ağzıma sürmem vallahi. Hadi bakalım. Açtı. Kapıyı açtı.
Oo, babam kafayı sıyırmış da gelmiş ha.
Baba, iyi misin sen?
Baba mı? Baba mı? Ben babayım değil mi? Evet, evet baba oldum gene. Baba oldum. Yaşasın! Yaşasın, tekrar baba oldum. Canlarım benim, sizleri çok özledim. Baba baba diyen dilleri yesinler tosunum. Çocuklar anneniz nerede? Onunla konuşmam gerekiyor.
İçeride odasında. Asıl sen neredesin kaç saattir? Yağmurun altında beklettin bizi, sırılsıklam olduk. Varislerimin haline bak.
Varis mi? Dur, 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 dur. Yani ben daha olaylar olmadan yetiştim değil mi?
Hangi olayla?
Pantolon, bira, kırmızı ruj.
Baba, iyi misin sen?
Al şunu kayınvalide. Çekilin, çekilin, çekilin. Ta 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 tan. Hayatım neler olduğuna inanmayacaksın. Evden çıktıktan sonra yol kenarında duran bir tuvalet kabinine girdim. Ve bir anda ışıklar çakmaya başladı. Kabin sallandı ve sonra...
Öf, ne diyorsun Sabri?
Hiçbir şey demiyorum. Ne desem anlamsız. Başıma gelenlerin ya da sana yaptıklarımın hiçbir anlamı yok şu anda. Ben seni hak etmiyorum Yıldız. Senin bana verdiğin değerin %1'ini hak etmiyorum. Bu gözlerin bana bakmasını hak etmiyorum Yıldız. Seni gördüğüm ilk günkü gibi bakmasını bile hak etmiyorum. O ilk buluşmamızdaki giydiğin kahverengi ceketi, topuz şeklindeki saçlarını, halka küpelerini ya da dudaklarındaki pembe ruju hak etmiyorum. Çok üzgünüm Yıldız. Elimden sadece bu geliyor. Üzgün olmak.
İyi de nasıl hatırladın bunları? Senin bunları hatırlaman imkansız.
Seni ilk günkü kadar sevdiğim için hatırlıyorum. Seni ilk günkü kadar sevdiğim için hatırlıyorum Yıldız.
Biliyorum. Biliyorum sevdiğini. İlk günden beri biliyordum Sabrişim. O günü ben de hiç unutmadım biliyor musun? Her şey dün gibi aklımda.
Sıcacık bir Eylül günü. Arkadaşlarımla muhallebiciye gidişimiz. Yolda yürürken berduş tipli bir evsizin bana dönüp seni seviyorum demesi. Arkadaşlarımla buna şaşırmam. Sonra arkadaşın Yaşar'ın yolda bulduğu bir cüzdanı umarsızca cebine atması. Iy, pis herif.
<laughs>
Sonra sana arabanın çarpması, bütün insanların başına toplanması. Ve aradan sıyrılıp seni ilk gördüğüm an. O şapşal suratın. Hepsini biliyorum.
Bana araba çarptı ve öyle mi tanıştık?
Nasıl?
Yok bir şey. Allah Allah.
Seni çok seviyorum Sabrişim. Her ne kadar dangalak olsan da.
Ben de seni seviyorum minnoşum.
<laughs> Canım.